Paçin Trans kardeşler maçının ikinci yarısı başlamak üzere. Şu anda bütün sporcular sahanın içinde yerlerini aldılar. Kaleciyi bekliyor hakem. Her iki takımı saydı hakem. Kaleci kontrollerini yaptıktan sonra maça başladı. Paçin Trans Kardeşler Elektrik maçı ikinci yarısı şu anda ilk saniyeleri oynanıyor. Maç ilk yarı Paçin Trans'ın beş birlik üstünlüğüyle sürüyordu. Şu anda aynı şekilde devam ediyor. Ani kontra atak şansı Ali Can ayağından aşarak topu dışarıya kaleciye bıraktı. Maçın yirmi yedinci dakikası, yirmi altıncı dakikası pardon. Kardeşler Elektrik bir, Paçin Trans beş. Agit. Agit topu Hasan'a kaptırdı. Hasan'dan İlyas'a, İlyas tekrar Hasan, Ali Can. Ali Can müdahalesi sonucunda faul kullanacak. Agit, İlyas. İlyas. İzzettin savunmasından dışarı çıktı. Paçin Trans'ın son anda Ali Gürbüz'ün müdahalesi sonrası top dışarı çıktı. Ani kontra atakta Ali Gürbüz topu Ali Can'a attı. Ali Can yetişir mi? Yetişemedi. Top kaleci Salih'te. Salih. Salih'ten sağ beke. Sağ bekten Cano'ya. Cano bir çalım Agit. Agit'ten top kaybı. Tekrar topunu aldı. Sağ tarafta İlyas. Daha öncesinde Hasan. Gene top İlyas'ta. İlyas'tan Agit'e. Agit bir çalım. Out. Kaleci Bilal topu oyuna soktu. Figo. Figo. Figo'dan Hasan'a. Hasan'dan Ethem'e. Ethem'den Hasan'a. Hasan'dan Figo'ya. Kendi aralarında top çeviriyor. Figo. Figo. Ara pasıyla Ali Can ve top ağlarda. Figo'nun ara pasına Ali Can topla buluştu. Ayak içiyle plaseyle topu ağlara gönderdi.
Dakikalar yirmi dokuzu gösterirken altı bir öne geçti. Paçin Trans altı, Kardeşler Elektrik bir. Maç tüm hızıyla devam ediyor. Mesut. Mesut. Mesut çevre kontrolü. Agide. Agit. Agit sert şut, kaleci Bilal. Kaleci Bilal yılların tecrübesi, tecrübesini konuşturuyor adeta bu maçta. Şu ana kadar uzaktan çekilen şutların yüzde doksanında başarılı oldu. Hakan'dan sert şut, top dışarıda. Kaleci Salih. Salih'ten Cano. Cano. Cano bir çalım. Devam ediyor halen top Cano'da. Cano'dan Mesut'a. Mesut. Mesut. Agit'e. Agit. Sert şut, gene kaleci Bilal. Kaleci Bilal hakikaten bugün çok iyi performans gösteriyor. Mesut. Mesut'tan Hasan'a. Hasan, Hasan, Hasan. Mesut topu Hasan'a kaptırdı. Hasan'dan Ethem'e. Ethem. Son anda kaleci Salih. Ethem ve çok güzel topuyla bir gol attı Ethem. yedi bir. Ethem'in topuyla çok mükemmel bir gol attı. yedi bir. yedi bir. Azettin topu Ali'ye kaptırdı. Ali. Ali. Ali'den Ahmet'e. Ahmet'ten Figo'ya. Figo'dan Ali Can'a. Ali Can'dan Figo'ya. Tekrar Ali Can. Tekrar Figo'ya. Figo Ethem'e mi? Son anda savunma. Savunma İlyas. İlyas'tan İzzettin'e. İzzettin. İzzettin topu aldı. Cano. Cano kaleye kar. Kaleye baktı. Agide. Agit'ten sert şut. Son anda Paçin savunması topu çıkarttı. Figo çok güzel bir hareketle Agit'i geçti. Ali. Ali'den Ahmet'e. Ahmet'ten ceza alanına. İzzettin son anda kalecinin müdahalesiyle yine Bilal topu çıkarmayı becerdi. Ahmet. Ahmet'ten Ali'ye. Ali'den Hasan'a. Hasan'dan Ethem'e. Paçin Trans atakta. Alican. Alican'dan top kaybı. Top Figo'nun önüne düştü. Figo kaleye baktı. Savunmadan sekti. Savunmadan sekti. Alican topu tekrar aldı. Figo. Figo'dan Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz. Ali Gürbüz sert şutunda isabet yok.
Ali Gürbüz'ün sert şutunda isabet yok. İlyas. İlyas. İlyas'tan İzzettin'e. İzzettin. İzzettin'den Cano'ya. Cano, Cano İzzettin'e bıraktı. İzzettin sert şut. Evet. Kaleci Bilal yılların tecrübesi tecrübesini konuşuyor. Evet. Bilal şu ana kadar kaleye gelen bütün topların hemen hemen hepsini çıkarttı. Mesut topa müdahale etti. İzzettin topla buluştu. İzzettin. Kardeşler Elektrik kontra atakta. Top İlyas'ta. İlyas vurdu. Kaleci Bilal tekrar topu çıkarttı. Top kaleci Bilal'in kontrolünde. Kaleci Bilal'dan Figo'ya. Figo. Figo'dan Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz Figo'ya. Ali Can Oğuzhan. Figo. Ahmet. Ahmet. Top Figo'ya. Figo topu Mesut'a kaptırdı. Mesut. Mesut top Mesut'ta. Mesut'tan İzzettin'e. İzzettin. İzzettin. İzzettin'den Agit'e. Agit uzaktan şut çekmeyi seven bir futbolcu. Çok güzel top üst direkten geri geldi. Kaleci Bilal'in müdahalesi sonucunda top direkten geri geldi. Top tekrar kardeşlerde. Kardeşler kontra atağa geçerken tekrar top kaptırdı. Topu Ethem Şahin'e kaptırdılar. Ethem Şahin kontra atak şansı. Ethem Şahin birebir de çok etkili. Top Ali Can'a. Ali Can, Ali Can Ethem Şahin'e. Ethem Şahin ve top ağlarda. Top ağlarda dakika otuz üç. Ethem Şahin'in golüyle maç skoru sekiz bire geldi. Kardeşler Elektrik sekiz birlik skorun şokunu yaşıyor. Mesut, Cano, İlyas, İlyas, Mesut, Mesut kaleye baktı. Mesut sert şut, top dışarıya. Mesut'un sert şutu, top dışarıda. Paçin Trans çok rahat. Maçın sekiz birlik skoru Paçin Trans'ı çok rahat pas yapmasına izin veriyor. Ethem Şahin üst direkten geri geldi. Savunmanın müdahalesi var. Kontra atak şansı dörde bir yakaladılar. İzzettin topu dışarı attı. Kardeşler Elektrik ani kontra ataktan dörde bir yakaladıkları pozisyonu gole çeviremediler.
Sporcuların üzüntüleri var. Net kala dörde bir yakaladıkları pozisyonu gole çeviremediler. Ethem Şahin, Ethem Şahin'den Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz. Top oyunda halen devam ediyor. Ethem Şahin. Kalecinin müdahalesi var. Sert şut ve top ağlarda. Gol Ethem Şahin. Ethem Şahin'in mükemmel vuruşu. Kaleci Salih sadece topa bakmakla yetindi. dokuz bir. Dakikalar otuz altıyı gösteriyor. Agit topu orta sahadan dışarı attı. Maçta dokuz birlik skor var şu anda. Ethem Şahin. Ethem Şahin'den Ahmet'e. Ahmet'ten Figo'ya. Figo'dan Hasan'a. Hasan'dan sağ kanada Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz'den Ethem Şahin'e. Ethem Şahin topu rakibe kaptırdı. Ali ile bir anlaşmazlığı. Kardeşler Elektrik kontrata çıktılar. Agit, Agit, Agit sert şut. Top dışarıda. Agit Özdemir. Agit Özdemir bugün maçta çok etkisiz kaldı. Yakaladığı çok net pozisyonlar var. Diğer maçlara nazaran attığı şutlar kaleyi bulmadı. Figo sert şut. Top dışarıda. Evet, Paçin Trans adeta sahada sekiz kişi oynuyor gibi top oynuyor. Kontra atak kaptırdı ve top ağlarda. Figo'nun topu Agit'e kaptırması sonucu maçın otuz sekizinci dakikası, durum dokuz iki. Ali. Ali'den Hasan'a. Hasan topu kontrol etti. Hasan. Hasan'dan Figo'ya. Figo'dan Ethem'e. Ethem. Ara pası Ali Can'a. Ali Can kontrol edemedi top. Kalecinin kontrolünde. Ani kontra atakla Agit'ten önce savunma Ahmet. İlyas topu dönen topu aldı. İlyas'tan Agit'e. Agit'ten önce Ahmet topa müdahale etti. Ahmet'ten Ali Can'a. Ali Can'dan önce Mesut. Mesut bir çalım denemesi başarılı. Topu Cano'ya aktardı. Cano birebir de etkili. Topu İzzettin'e. İzzettin sert şut ve top ağlarda.
Durum dokuz üç. İzzet'in sert şutu. Maçta dokuz üçlük skor var. Paçin yarı alanda top çeviriyor. Figo. Figo'dan Ethem'e. Ethem Şahin çok hızlı. Top Alican'da. Alican. Alican'dan tekrar Ethem'e. Ethem. Ethem'den Figo'ya. Figo. Alican'a. Alican'dan Figo'ya. Arkadaşlar havanın sıcak olduğundan dolayı telefonumuz bir anda dondu. Ufak bir aksaklık yaşandı maçta. Maç on ikiye üç devam ediyor. Hakikaten Nusaybin'de havalar bu aralar çok sıcak. Telefon bile dayanmıyor artık hava sıcaklığına. Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Figo, Paçin Trans kardeşler maçının ikinci yarısı. Kaleci Bilal. Paçin Trans on iki, Kardeşler Elektrik üç. Maçın skoruyla devam ediyor. Top Hasan'da. Hasan'dan Ahmet'e. Ahmet. Figo orta saha hareketlendi. Figo topla buluştu. Top Ethem Şahin'de. Ethem Şahin. Ethem Şahin. Ali Can'a. Ali Can'dan Ethem Şahin'e tekrar. Ethem Şahin. Ethem Şahin. Topu Figo'ya verdi. Figo. Figo. Ali Gürbüz. Ali Gürbüz orta. Mesut topu kesti. Mesut topu kesti. Agit. Agit topla buluştu. Agit topu Figo'ya kaptırdı. Figo. Figo. Figo'dan Ahmet'e. Ahmet'ten ara pası Ali Can'a. Ali Can topuk pası denemesi. Son anda Ali Can'ın topuk pası sonrasında kaleye giden topu Salih ayaklarıyla çıkardı. Hasan. Hasan'dan Figo'ya. Figo'dan Ali'ye. Ali'den Hasan'a. Hasan'dan Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz'den Figo'ya. Ahmet. Ahmet. Figo. Hasan.
Ethem, Ethem Şahin'den önce kardeşler oyuncusu topu kesti. Kaptan İzzettin topu aldı. İki kaptanın müdahalesi sonucunda küçük bir faul yaşandı. Mesut, kaleci Bilal. Hasan. Hasan'dan Ahmet'e, Ahmet Figo, Alican mükmemmel röveşatası ama topu kaleyi bulmadı. İlyas driplingle topu Hasan'a kaptırdı. Hasan. Hasan'dan Ethem Şahin'e, Ethem Şahin'den önce Mesut. Mesut. Mesut'tan Cano ile Hasan arasında müdahale. Hasan arkadaşına faul yaptı. Kardeşler Elektrik şu anda faul kullanacak. Agit sert vuruş. Ali Gürbüz kalenin içinden topu dışarıya çıkarttı. Kaleye giden topu kafasıyla çıkarttı şu anda. Alican, Alican, Alican kontra atak. Ethem Şahin'den önce savunma, tekrar Ali Gürbüz, Ali Gürbüz'den Ethem'e, Ethem'den Ali Gürbüz'e, Ali Gürbüz kalecinin müdahalesi var. İlyas topu kaptı. İlyas'tan Mesut'a. Mesut ara pasında Ali Gürbüz topu aldı. Mükemmel bir hareket Ethem Şahin'den. Ayağın dışıyla Trivela denedi. Agit, Agit sert şut Ahmet'ten döndü. Savunmada etten duvar ördü bugün Ahmet. İlyas. Agit. Sert şut. Top gene Ahmet'ten. Ali Gürbüz müdahalesi var. Kardeşler Elektrik'ten savunmacı topu aldı. Kaptan İlyas. Kaptan İlyas birebir de çok etkili bugün. İstediklerini yapamadı Ali. Evet, top gene İlyas'ta. İlyas'tan Agit'e. Agit sert şutunda topu dışarı attı.
Figo. Figo. Figo'dan Edhem'e. Edhem, Edhem Şahin. Top Mesut'tan döndü. Top yine Edhem Şahin'de. Kaleci Şahin kontrolünde. İlyas, İlyas'tan Agit'e, Agit, Agit. Hasan sıkıştırdı. İkili sıkıştırma var Ali Can'la Hasan. Hasan, Hasan, top Hasan'da. Topu sete çevirdi. Ali. Ali'den Figo'ya. Figo'dan kaleci Bilal'e. Bilal'den Figo'ya. Figo. Bilal. Kaleci Bilal tekrar topu aldı. Uzun pas. İlyas kesti. İlyas'tan Agit'e. Hasan aniden arkasından alıp topu kaptı. Ara pası Edhem'e. Edhem Alican ikilisinin neticesinde top ağlarda. on dörde üç. Cano. Cano'dan Agit. Agit'ten İzzettin'e. İzzettin'den kaleci Salih'e. Salih. Salih'ten İlyas'a. İlyas. Alican. Tekrar İlyas topu kaptı. İlyas. Top İlyas'ta. İlyas'tan İzzettin'e. İzzettin'den Mesut'a. Mesut. Mesut. Tekrar Mesut. Mesut. Mesut kaldırdı kafasını. Agit karşısında var. Agit topu aldı. Sağ tarafta İlyas. İlyas'tan önce Hasan. Hasan topu kaptırdı. Ali Can'a. Ali Can'dan Ethem'e. Ethem çok güzel, mükemmel bir pas. Ali Can topu vurdu. Direkten geri geldi. Direkten dönen topu İlyas aldı. Kaptan İlyas'tan İzzettin'e. İzzettin. İzzettin vuruşu, top dışarıda. Figo. Sert şut ve top ağlarda. on beş.
on beş üç. Maçın son dakikaları oynanıyor şu anda. Kaptan İzzettin. İzzettin. Kardeşler Elektrik adına İzzettin. İzzettin topla buluştu. İzzettin ikili sıkıştırma. Telinde bir kişinin arasından çıktı. Hasan topu kaptı. Kontra atak. Hasan. Hasan. Hasan top Hasan'da. Hasan'dan Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz'den Ali Oğuzhan'a. Ali Oğuzhan orta. Top dışarıda. İzzettin. Agit. Agit'ten ara pası. Ahmet topu kaptı. Ahmet'ten Ali Can'a. Ali Can. Ali Oğuzhan'a. Ali Can, Ali Oğuzhan işbirliği. Son anda kalecinin müdahalesiyle korner. Ethem Şahin. Paçin Trans korner kullanıyor. Ali Can. Ali Can Oğuzhan topla buluştu. Sert şut ve top ağlarda. on altı. on altıya üç. Hocam. Hocam. Evet arkadaşlar. Paçin Trans Kardeşler Elektrik maçı sona erdi. on altıya üç maç skoruyla Paçin Trans kazanıyor. Her iki takımı buradan tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.